Herkese merhaba. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch geçen hafta Türkiye'nin kredi notunu B B eksi de korurken görünümü durağandan pozitife çekti. Görünümdeki iyileşmenin ana gerekçesi beklenenden hızlı artan ve kalitesi iyileşen döviz rezervleriydi. Pozitif not görünümü kesin olarak bir not artırımı anlamına gelmese de altı ay ile bir yıllık dönemde bir not artırımı olabileceğini ima ediyor. Fitch'in bir sonraki kredi notu değerlendirmesi on yedi Temmuz'da. Moody's ise yatırım yapılabilir seviyenin üç kademe altındaki kredi notunu ve durağan görünümü korudu. Merkez Bankası geçen hafta T L cinsi yurt dışı repo işlemlerden sağlanan fonlar ve yurt dışından kullanılan krediler için zorunlu karşılık oranlarını iki puan arttırdı. Ayrıca hafta içinde basında B D D K'nın bankalara yurt dışındaki T L piyasasına erişim sağlayan sentetik swap işlemlerinden kaçınması gerektiğini vurgulayan bir yazı gönderdiği yer aldı. Bu pozisyonların yaratabileceği oynaklıktan endişe edilmesi nedeniyle Z K kararı spekülatif carry trade pozisyonlarını daha maliyetli hale getirmeyi amaçlıyor. Analitik bilanço verilerini kullanarak yaptığımız hesaba göre yirmi sekiz Ocak'ta brüt rezervler iki yüz yirmi beş milyar dolara yaklaştı. Son dönemde rezerv pozisyondaki iyileşmenin önemli bir kısmı altın fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketten kaynaklanıyor. Altın değerleme etkisi hariç tutulduğunda yılbaşından beri rezerv birikimi on milyar dolar. yirmi üç Ocak haftasında yurt içi yerleşiklerin yabancı para hesapları bir virgül sekiz milyar dolar artarken yükseliş büyük ölçüde bireyler ve altın kaynaklı. Aynı haftada yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi, tahvil, eurobond ve swap piyasasına girişi üç virgül iki milyar dolar oldu. Hafta içinde T L varlıklara ilgi güçlüydü. BIST yüz endeksi haftalık yüzde altı virgül dört, bankacılık endeksi de yüzde sekiz virgül dört yükseldi. Fed politika faizini piyasa beklentisiyle uyumlu şekilde sabit tuttu. Fed enflasyonun bir miktar yüksek kalmaya devam ettiğini belirtirken iş gücü piyasasında dengelenme işaretlerine dikkat çekti. Fed başkanlığı için adı geçen Waller'ın indirim yönünde oy kullanmasının adaylığını sürdürme amaçlı olduğu değerlendirildi ve karar sonrası da Fed başkan adaylığına verilen olasılık yükseldi. Basın toplantısında para politikasından bağımsız olarak politik sorulara Powell cevap vermekten imtina etti. Fed vadeli kontratları bir sonraki faiz indirimini Haziran'da bekliyor. Yılın tamamı için indirim beklentisi kırk sekiz baz puanla geçen haftaya göre değişmedi. Özellikle hafta başında jeopolitik risklerde büyük bir artış olmamasına rağmen değerli metaller güçlenmeye devam etti. Ons bazında altın beş bin beş yüz doları aştı. Bazı yabancı kurumlar yıl sonu altın tahminlerini beş bin yedi yüz altı bin dolara revize etti. Haftanın bitimine doğru A B D'nin İran'a olası bir askeri operasyon yapabileceği endişeleri petrol piyasasında etkili oldu ve Brent petrolün varil fiyatı altmış dokuz dolarla yüzde altı yükseldi. Önümüzdeki hafta Ocak ayı enflasyonu açıklanacak. Aynı gün TÜİK TÜFE revizyonunu da yayımlayacak. Bu kapsamda TÜFE veri setinin baz yılı iki bin üçten iki bin yirmi beşe Güncellenecek. Ana harcama kalemi ağırlıklarının belirlenme yöntemi değişecek. Ocak ayında aylık enflasyonun yüzde dört virgül iki olmasını bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık enflasyon yüzde otuz virgül dokuzdan yüzde yirmi dokuz virgül dokuza inecek. Haftaya ayrıca imalat P M I ve geçici dış ticaret verileri de takip edilecek. Yurt dışında Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararları izlenecek. Değişiklik beklenmiyor. Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdamın altmış bin kişi artması bekleniyor. A B D Kongresi'nde taraflar bütçe üzerinde anlaşamazken bu durumun devam etmesi halinde hükümet yeniden kapanabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.